Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimizle çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Yanımızda Ada Koç, Çınar Koç ve Bade Avcı var.
Çınar Koç ve Bade Avcı.
Merhaba.
Evet, bugün çekeceğimiz videolarda ne olacak? Sorularımız olacak, değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, bunları Ada kendi düşüncelerine göre ne yapacak?
Yazdım.
Kimisine belki Duru güzel gelir ama bana o çirkin. Nazar değmesin diye.
Kendi düşüncelerine göre seçtiğini iyi ya da kötü kafasını suyun içine bastıracak.
Suyun içine daldıracağız.
Zaten arkadaşlar bu oyunun olayını anlayacaksınız videoyu izlerken.
Aynen. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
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 Hadi başlıyoruz. İlk sorum geliyor.
Gel.
Kim daha çalışkan?
Düşündükleri gibi değil. Ablam tam giremiyor.
Ablam biraz korkuyor galiba çok ıslanmaktan.
Yok bence leğen büyük.
Bu oyunun sonunda sanırım sırılsıklam olacaksınız. Öyle görünüyor. İkinci soruyu soruyorum ben. Kim daha becerikli?
Hmm.
Adacığım boğma istersen. <laughs>
Nefes alamadım.
Dur saçlarını çekelim. Hı, İyi misin?
Peçete kullanabiliyor muyum?
Tabii ki kullanabilirsin.
Hayır.
Ada versin sana bir peçete.
Ne hayır ya?
Kullanılır.
Peçete de tam bitmiş.
Burada peçeten aşkım. Onun peçetesi buydu zaten.
Aslında kullandırmamam lazım. Sırılsıklam olmam lazım ama neyse kıyamadım.
Deren için
Tamam, diğerlerini.
Ha, ama ben bir dahaki seferi kullanmam.
bence Deren için biraz
Ama nefes alamadım. <laughs> Durdum biraz.
Hadi.
Üçüncü soruya geçiyorum. Kim daha yaratıcı?
hmm. Bu konuda Duru gerçekten. Bakayım. Islandım tamam.
Oh, bir güzel yıkandı kızım. Kim daha sakin?
Bu konuda Bade gerçekten.
Çınar hiç girmedi suyun içine. Çınar hiçbir şey değil sanırım.
Ha, iyi misin?
Soruyorum.
Ha.
Kim daha çok teknolojik alet kullanır?
Hmm.
Benimki.
Bade değil, Duru değil.
Çınar kendini olmadı.
Ama küçük oldukları için biraz alet kullanıyorsunuz yani, ne yapalım?
Evet, kullanır.
Hani Çınar sokmuyordu.
Hem de fazla.
Lafımın, lafımızın üstüne direkt bandırdık.
Üstüm ıslandı.
Peki kim daha süslü?
Dondu. Hayır, şu anda Deren.
Sormamıza gerek var mıydı teyzeciğim?
Deren bir türlü suyun içinden çıkamıyor. <laughs>
En çok sevdiği şey de suyun içine dalmak zaten.
Çıkamıyorum. Evet, suyun içine dalmak istiyordum. Şu an pişman oldum. Boğuluyorum suyun içine. Beş dakika kalsam boğuluyormuşum.
Peki kim daha çok giyimine özen gösterir? Daha kokoştur, daha güzel giyinir.
Şöyle bakayım. Kokoş.
Hayır.
Hmm.
Hadi be.
Evet.
Peki kim daha çok para harcıyor?
Of.
<laughs>
Suyun bol olsun kardeşim.
Lan.
Çınar çıkar istersen, kafana o kadar durmana gerek yok. <laughs>
Kendim isteyerek yapıyorum bunu.
Onun farkındayız, evet. Peki kim daha çok abur cubur yiyor?
Şimdi. Hadi sokta.
<laughs>
Hazır. üç, iki, bir.
Kim daha yaramaz?
Ben biliyorum.
Hepiniz.
Ben.
<laughs> Deren çıkabilirsin kızım, o kadar çok kalmana gerek yok.
Bam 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 bam.
<laughs>
Çek çek çek.
Peki kim daha çok paylaşmayı sever?
Ben koyuyorum.
<laughs>
Ben de seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Hepiniz seviyorsunuz değil mi paylaşmayı?
Öyle ateşim olur.
En çok suyu ben seviyorum.
Ay. Evet.
Evet, Duru bitti şu anda. Evet. <laughs> Daha ıslanacak diye.
Duru bitti ama hep ben. Ya ablam bitti. Hep ben giriyorum suyun içine.
Ben ben çok az girdiğim için
Bence en çok Çınar'la Deren girdi.
Evet.
ben kendi kafamı içinde tutuyorum.
Kim daha duygusal?
Ha. Duru. Sabah da yaşadık zaten. Duru.
Ben duygusal değil miydi? Filmlerden etkileniyorum bazen.
O film, o film çünkü.
Film ayrı.
Aa.
Aa, ne oldu kızım?
Ama etkileniyorum. Kıyafetim gitti.
E tabii yani bunun sonu oydu zaten.
Aa, benim gitmedi.
Ben şanslıyım.
Oha lan.
Senin ıslanmış kalp şeklinde.
Kim daha sinirli?
Biliyorum.
Direkt Çınar kendi kafasını yer. <laughs>
Kendi kafasını.
Kimseye gerek kalmadı. Çınar yeterli oğlum, o kadar durmana gerek yok. <laughs> Kim daha çok gezmeyi sever?
Ben kendim koyabilir miyim?
<laughs>
Hayır.
<laughs> Şimdi bakayım.
Ben
Birazdan bütün çocuklar senin kafanı sokacaklar içine.
Hayır.
Ölçülerini alacaklar.
ben
Bade mi gezmeyi seviyor, Çınar seviyor.
E ben de seviyorum. Sokayım mı?
Tamam o zaman sen de gir.
ben daha çok seviyorum valla.
Şaplak.
Kim sen mi koydun?
Ben.
Sen ne yapıyorsun?
Şaplak.
Şu Çınar'ı çıkarın bence oradan. <laughs> Kendi başına çıkamıyor çünkü.
Evet.
Çınar bence onun içinde boğuluyor.
Suyu seviyor çocuk, ne yapacağım?
Peki kim daha çok derslerine çalışır?
Hmm. Bu konuda Çınar, sen, sen, sen.
Hepsi değil mi?
Hepsi çok çalışkan valla.
Aferin çocuklar.
Nazar değmesin.
Maşallah.
Ben hiç umursamıyorum.
Çınar anladık, çok çalışkansın, anladık.
Üstüme dökülsün zaten değsin.
Çok çalışkansın.
Yaz.
Peki en güzel bisiklete kim biner?
Ben.
Ben o konuda Çınar ya.
Ben?
Çınar gir oğlum.
Ben üç yaşında, üç yaşında bisiklet sürmeyi öğrendim.
<laughs>
Ben de çok güzel binerim. Ben de ilk tekerlekli binme.
Tamam o zaman sen de bin.
Adı Çınar'ı çıkarın. <laughs> Adı Çınar çıkmıyor çünkü.
Hadi evladım.
Çıkar çıkar çıkar.
Anne ben hiç umursamıyorum zaten üstümü değiştiririm. Yaz serinlemiş olur.
Değil mi? Evet.
Oh arkadaşlar.
Hmm.
Ama üşüyorum bir yandan.
Bayağı bir serinlediniz.
Ben bayağı serinledim.
O zaman videoyu burada bitirelim.
<laughs> Tamam.
Küçük ama
Hayır.
Tamam.
tatlı bir video olsun.
Hayır.
Neden?
Hayır. İlk bir şey yapmam lazım Deren.
Lütfen devam et.
Çekelim bakalım. Duru bir şey yapıyor.
Tamam çek. Gel. Geç kızım. Benimkini koyamazsınız.
Biz ıslanıyorsak o da ıslanacak.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Saçlarım altı.
Soğuk soğuk soğuk.
<laughs>
Tamam.
Hadi ben durun. Benim galiba.
Soğuk.
Deniz gözlüğü takabiliyor muyuz?
Şimdi. Şimdi soru.
Tamam, burada banyo yapmaya gerek yok bence. <laughs>
Nefes tutuyor.
Arkadaşlar o zaman kanalımıza abone olmayı,
Bildirimleri açmayı unutmayın.
beğenmeyi unutmayın. Güle güle.
Güle güle.